Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere şöyle bir şey göstereceğim.
Best not to draw attention here.
Öncelikle şöyle bir sesini bir kısayım. Sesi biraz çokmuş. Şöyle hemen sesi geliyorum. Şunu alayım. Aynen. Çünkü ses çok fazlaymış. Evet. Arkadaşlar bugün sizlere GeForce Now üzerinden yani bulut oyunculuk üzerinden grafiklerimizi nasıl daha iyi hale getirebiliriz bunu göstereceğim. Belki bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz vardır. Onun için ufak bir video çekeceğim. Belki işinize yarar. Böyle grafik modu yüklenmiş gibi bir hale geliyor oyun. Şu an gördüğünüz gibi Assassin's Creed Origins'teyim. Şöyle çok şeyde duruyor arkadaşlar. Soluk duruyor renkler. Şimdi bir tuşa basacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an renklere bakar mısınız şu yoğunluğa? İnsanı böyle içine çekiyor arkadaşlar oyun. Gördüğünüz gibi. Peki bunu nasıl yapabiliriz diyeceksiniz arkadaşlar. Hemen tuşuma basıp tekrar kapatıyorum. CTRL G'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Ardından oyun filtresi kısmına giriyorsunuz. Burada filtrelerinizi seçiyorsunuz. Şu an görmüş olduğunuz gibi ben keskinleştirme artı ve renk filtrelerini kullanıyorum. Normalde şöyle kapatsanız bakın rengi daha da düşüyor. Bunu arkadaşlar bu ikisini 0 yapıyorsunuz. Bu da 0. Canlılığı abanıyorsunuz, 100 yapıyorsunuz. Ardından biraz da keskinleştirme istiyorsunuz. Keskinleştirmeyi arttırıyorsunuz arkadaşlar. Ve bunun dışında da pek çok filtre var arkadaşlar. Buradan geçip deneyebilirsiniz. Mesela alan derinliğine basınca sadece karakter üzerine bir fokuslanma yapıyor. Ki bunu tavsiye etmiyorum. Şunu kaldırayım hemen. Ben sadece size oyunu nasıl bu hale getirebilirsiniz bunu göstereceğim. Çok basit bir şey aslında. Gördüğünüz gibi. Sonra buna kısa yol atabilirsiniz. Tek tuşa basarak. Onu da şöyle tekrar CTRL-G yapıyorsunuz. Oyun filtresi kısmına girip şu kısa yola basıyorsunuz ve birinci silah aç kapat tuşunu atıyorsunuz. Ben 1 yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar çok canlı ve gerçekten çok güzel hale getiriyor.
The guards here are vigilant.
Şöyle bakalım çevremize. Ve bir de şöyle bakalım. Aslında şu hali gerçekten çok soluk, böyle insanın oynası gelmiyor. Ama canlılığı artırıp filtrelerden eklediğimiz için çok iyi görünüyor. Hatta şöyle bir şey yapalım. Zamanı geçirip geceye de bakalım. Gece nasıl gözüküyormuş. Şöyle hemen. Hatta 1'e basayım.
Evet, zamanın geçmesini bekledik. Gece oldu. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi kapalı. Basıyorum. Bakın gecede bile o kadar güzel görünüyor ki arkadaşlar. Gökyüzünün güzelliğine bakar mısınız? Bunu arkadaşlar istediğiniz oyunda yapabilirsiniz GeForce Now üzerinden. Hatta şöyle gelmişken şuradaki kampı temizlemedim. Filtremiz açıkken şurayı bir temizleyeyim ben. Hem size de ufak bir gameplay olur. Hop. Bu arada uzun zamandır oynamıyorum. Paslanmış olabilirim. Adı üstünde Assassin yani. Suikastçı olarak oynayacağız. Bir dakika. Ay hay, bizi gördüler, çok güzel. Gel buraya, gel gel, kaçma gel. Ay hay hay lan. Uzun zamandır oynamadığım için. Bu arada buradan acilen kaçmam gerekiyor. Kaç kaç kaç. Bayağı kaç. Şu arkadaşlara kendimi kaybedebilirsem gireceğim de. Bakın şu an tekrar kapattım. Ne kadar renksiz. Filtremi tekrar açıyorum. Çok canlı ve çok güzel. Oo, bu arkadaş sıkıntıymış. Bana bir tane vurursa ölürüm, ben zaten öldüm. Kaçmam gerekiyor. Bayek. Dayan. Her neyse arkadaşlar, ölmeden burayı kapatalım. <laughs> Gameplay izletelim derken. Neyse. Neyse. İyi iyi. Bayek. Bayek dur, sen burada bekle. Tekrardan bir kapattım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ve açıyorum. Çok canlı ve çok güzel. Bu yöntemi bilmeyenler için çektim. Bilenleriniz elbette ki vardır. Ama umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın.